Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Şimdi sınıf öğretmenliği alan eğitimi 5. dersimiz ve 5. videodayız. Fen eğitiminde 3. videosu, 3. dersi. Bilimsel süreç becerilerinden bir şeyler anlatmıştık. Yarıda kalmıştı. Oradan devam edeceğiz. Evet, şimdi gelmiş olması lazım ekran görüntüsü. Şimdi bilimsel süreç becerilerinde, pardon, şunu yanlış yaptık. Evet, şimdi doğru. Bilimsel süreç becerilerinde bir önceki dersimizde üçe ayırmıştık. Başlama, planlama, uygulama, analiz ve son bölüm diye. Gözlemi konuştuk, karşılaştırmayı konuştuk, sınıflamayı konuştuk. Gözlem hem deneyin içinde olur, hem deneye dayanmayan sadece gözlem çalışmaları da olur. Örneğin bir mikroskopta çocukların hayvan hücresini veya bitki hücresini veya bitki kesitini incelemesi sadece gözlemdir. Mesela bitki kesitiyle bir hayvan hücresinin karşılaştırması karşılaştırmadır. Şunlar şöyle dokular, şunlar şöyle dokular demek sınıflandırmadır. Tahmin ve kestirimin deneyden önce yapılan şeyler olduğunu söylemiştik. Geleceğe yönelik yordama. Sonra soru çözümlerine çok üzerinde duracağız. Bu tahmin kestirim ile çıkarım çok karıştırılıyor. Tekrar söyleyelim bunu. Söylemiştik ama tekrar söyleyelim. Mesela bir öğrencinin deneyden önce şu malzeme batar, şu batmaz demesi tahmindir. %10'u batar demesi kestirimdir. Ha, bunun batmamasının sebebi yoğunluğunun sudan az olması demesi ise çıkarımdır. Bir başka örnek. Efendim, pil sayısı arttırıldığında ampulün parlaklığı artar demek tahmindir. %20 artar demek kestirimdir. Ha, Ohm yasasında V eşittir IR. Bak bu arttığı için bu arttı diye bağlantıyı anlamak çıkarım yapmaktır. Değişkenleri belirlemekte bağımlı bağımsız değişkenle alakalıdır. Şimdi burası önemli. Bunu bir anlatalım.
Şimdi diyelim ki bir musluk var burada. Buradan su akıyor. Çocuklara soruyorum. Hatta böyle bir KPSS sorusu vardı. Kaç saatte, kaç dakikada dolar diyorum. Uzun sürer diyorlar. Bu tahmindir. Dolar mı diyorum? Dolar diyor. Dolmaz diyor falan. Tahmindir. Kaç dakikada dolar diyorum? Yaklaşık 20 dakika diyor. Bu da kestirimdir. Basit bir şey ama çocuklar için küçük yaş olabilir. Neden öbürü hızlı doldu falan gibi sebeplerde işte çeşmenin akış hızından dolayı falan demesi de çıkarım olur. Çocuk düzeyinde, basit düzeyde söyledik bunu da. Şimdi gelelim burada ne kadar zamanda dolar dediğimizde bunun belirleyen nedenler vardır. Bir de sonuçlar vardır. Mesela burada çeşmenin ne kadar açık olduğu, kısık olduğu, tam açık olduğu nedendir. Sonucunda da dolum hızı sonuçtur. Burada çeşmenin nedenli açık olduğu, kısık mı olduğu, hızlı mı aktığı, yavaş mı aktığı bağımsız değişkendir. Dolum hızı da bağımlı değişkendir. Şimdi başka bir örnek üzerinden konuşalım. Diyelim ki şöyle bir eğimli yüzey var. Sonra da şurada düz bir yüzey var. Şuradan bir oyuncak arabayı saldığımızı varsayıyoruz. Bu yüzey yağlanmış tahtayla deniyoruz. Bu yüzeyi değiştiriyoruz. Toprak olsun.
Beton olsun. Normal tahta olsun. Sonuçta bir tanesinde toprak yüzeyde şurada duruyor. Beton da şurada duruyor. Yağlanmış tahta da daha ileriye gidiyor gibi. Çocuklara böyle bir deney yaptırdığımızı varsayalım. Bu olayda eğim hep aynı. Neden sonuç ilişkisi kuralım. Tahtanın düz zeminde ne kadar ileri, kaç metre gittiği sonuçtur. Burada nedenlerden bir tanesi zeminin tahta olması, yağlanmış tahta olması, beton olmasıdır. Bir tanesi şuradaki açının eğimidir. Bir tanesi ilk kuvvet uygulanıyor mu? Mesela iterek mi attık yoksa serbest düşmeye mi bıraktık gibi. Şimdi bunların hepsi bunu etkiler. Ama çocuklara hepsiyle beraber çalışılamayacağını, bunları sabit tutmamız gerektiğini, bunu da değiştirmemiz gerektiğini anlatmamız lazım. Bu bağlamda burada zemin, bizim deneyimiz için konuşuyorum, bağımsız değişkendir. Kaç metre ileriye gittiği ise bağımlı değişkendir. Deneylerde, yalnız şunu da söyleyelim. Bağımlı bağımsız değişken ilişkisini en erken öğrettiğimiz yıl 5. sınıftır. 3'te ve 4'te bağımlı bağımsız değişken yoktur. 5'te öğretilir. Yoksa niye anlatıyoruz? Yok ama sizin bilmeniz lazım. Soruluyor diye anlatıyoruz. Şimdi burada bir deneyde bir bağımsız değişkenle çalışılır. Burada da eğim ve ilk kuvveti eşit, aynı standart tutup sadece zemini değiştireceğiz. Ha bir öğrenci derse ki hocam ben eğimi değiştirmek istiyorum. O zaman da diğerlerini sabit tutup sadece eğimi değiştireceğiz. O zaman da o yaptığımız deneyde de eğim bağımsız değişken olarak iş görmüş olur. Şimdi bunları da anlatmış olduk. Efendim, hipotez kurma, deney tasarlama, deney malzemeleri kullanma, deney düzenini kurma, deneyleri kontrol etme, değiştirme. Şuraya kadar gelelim. Şuraya kadar bazı şeyleri konuşmamız lazım. Şimdi bir kere hipotezlerle ilgili şu sorulabilir. Hipotez nasıl kurulur? Bir kere hipotez kurmanın birinci şartı, hipotezler mutlaka bilimsel konularla ilgili olmalıdır. Mesela Newton döneminin en tanınmış bilim insanıdır demek bilimsel bir konu değildir. Subjektif konularda bilimsel hipotez anlamlı değildir. 2. Hipotezler doğrulanabilir ya da yanlışlanabilir yapıda olmalıdır. Mesela biraz önceki deneyde yağlanmış tahtada daha ileriye gidebilir gibi bir cümle kurulmaz. Şöyle kullanılır. Yağlanmış tahta kullanırsak daha ileriye gider veya daha ileriye gitmez, daha az ileriye gider gibi söylenir. Yanlış da olabilir. Ama yanlışsa da yanlış olduğu belli olur. Hipotezler net önermeler olmalıdır. Olabilir gibi ifadelerle kurulmaz. 3. Hipotez cümlesi olumlu veya olumsuz cümle kalıbında yazılabilir. Önemli olan sınanabilir olmasıdır. 4. Hipotez cümlesi bir bağımsız değişken ile bir bağımlı değişken ilişkisine odaklanmalıdır. Eğer bağımsız değişkeni etkileyecek başka bağımsız değişkenler varsa bunlar sabit tutulmalıdır. Bunları da biraz önce söyledik. Kontrol değişkeni denir. Başka bir bilimsel araştırmada, başka bir hipotezde bunlar da sınanabilir. Biraz önce söylediğimiz şey. Deney tasarlama. Gelelim işlevsel tanımlama, operasyonel tanımlama ve model oluşturmaya. Şimdi bu da yayınlarda pek geçmeyen ama sorulabilecek bir şeydir. Çünkü 2013 ve 2005 programında yazıyordu. Zaten bilimin yapısında da var bu. Şimdi deneyimizi yaptık. Deneyimiz şu olsun. Kötü çizdik, düzgün çizelim şunu. Eğimli bir yüzeyden düz bir zemine bir oyuncak arabanın atıldığını varsayalım. Serbest düşmeyle. Buranın da sabit bir beton zemin olduğunu değiştirmediğimizi varsayalım. Ama şuradaki açıyı değiştirdiğimizi varsayalım. Yani eğimi değiştiriyoruz. Burada eğim bağımsız değişkendir. Ne kadar ileri gittiği de eğime bağımlı değişkendir. Tabii böyle bir deneyde zeminin yapısını, ilk atış kuvvetini hepsini sabit tutmak lazım. Çünkü biz eğimin etkisini inceliyoruz. İnceledik. Eğim 10 derece olduğunda 1 metreye gitti. Eğim 20 derece nereden çıktı buradan? Santigrat derece gibi oldu, kusura bakmayın. Açı derecesinden bahsediyorum. 20 derece olduğunda 2 metre oldu. Atıyorum rakamları. 30 derece olduğunda 3 metre oldu gibi sonuca vardık. 40 diyelim. 40 derece olduğunda da 4 metre gittiğini varsayalım. Şimdi bu verilerden hareketle eğimi Her 10 derece arttırdığımızda bağımlı değişken 1 metre artıyor diye tanımlamamız bu ifade operasyonel tanımlamadır. Operasyonel tanımlamaya iş tanımlaması da deriz. Peki burada ne demek istiyoruz? O eğimin yaptırdığı işi tanımlamış oluyoruz ve matematiksel bir ilişki buluyoruz. Yine biraz önce söylediğimiz deneyde bir musluktan su aktığını varsayıyoruz. Akım hızı, suyun akış hızı şu kadar arttığında kovanın dolma süresi şu kadar azalıyor gibi bir matematiksel bağıntı bulmak operasyonel tanımlamadır. Sonra bu operasyonel tanımlama, tabii bu 3. 4. sınıf çocuklar için zor. Grafikle gösterebiliriz. 3. 4. sınıfta bunları sütun grafiğiyle gösteririz. Çünkü matematikte sütun grafiği var, çizgi grafiği yok. Ortaokulda olduğumuzu varsayalım. Şöyle noktaladığımızı, burasının eğim olduğunu, burasının da ilerlediği metre mesafe olduğunu varsayalım. Şu kadar olduğunda şu kadar, şu kadar olduğunda şu kadar, şu kadar olduğunda şu kadar diye bir grafik oluşturduğumuzu varsayalım. Bu grafiğe de modelleme, model oluşturma adını veriyoruz. İlerleyen sınıflarda, ortaokulda çok az, lisede de yoğun bir şekilde vardır. V eşittir IR. Efendim kinetik enerji eşittir 1 bölü 2 mv kare gibi formüllere ulaşmakta modelleme olarak tanımlanır. Modelleme konusunu ayrı bir ders olarak işleyeceğiz. Evet, siliyorum. Ekran fotoğrafı çekmek isteyenler çeksin. Evet, şimdi ne kaldı diye bakalım. Efendim, deney düzeni, tasarlama falan. Şimdi laboratuvar yaklaşımlarından buraya bir su taşıyalım. Çocukların kendi başlarına hipotez kurması 3. 4. sınıfta yoktur. Zaten 3. 4. sınıfta yapılandırılmış araştırma, sorgulama işler kazanır. Biz hazır bir hipotezi vereceğiz. Çocuklar uygulayıcı olacak. Sonra ilerleyen sınıflarda ortaokulda rehberli ve açık uçluya dönecek.
Efendim, veri bilgi toplama, bunları kaydetme, model oluşturma, sonuç çıkartma, sunma. Bunlar kolay anlaşılıyor. Güzel. Şimdi gelelim bunlarla ilgili ne soruyorlar, nasıl soruluyor? Bir inceleyelim şurayı. Efendim, şurayı bir ayarlamam lazım arkadaşlar. Evet, şimdi oldu. Bir de şu sınıf fen, evet. Şunu halledebilirsek. Evet, oldu. Şunu bir paylaşalım. Evet, şimdi bilimsel süreç becerileriyle ilgili başlayalım, biraz bunların örneklerini görelim. Evet. Birinci sorumuzda diyor ki, sınıf öğretmeni Nurşen Hanım öğrencilere bir proje görevi verir. Buna göre öğrenciler bir bitkinin çimlenme sürecini gün be gün izleyerek gözlemlerini bir forma yazacaklardır. Öğretmen çimlenmenin nasıl uygulanacağını öğrencilere hazır bir metinde yansıtmıştır. Şimdi burada bir tane bitki var. İki tane bitki olup bir tanesini güneşe, bir tanesini gölgeye koymuş olsaydık bu deney olabilirdi. Burada gözlem yapma vardır. Deney değildir. Verileri kaydetme de vardır. Sonra diyor ki gün be gün izleyerek gözlemleri bir forma yazacaklardır. Bu da verileri kaydetmedir. Doğru cevap 1 ve 3'tür. Tekrar söylüyorum. Eğer burada iki tane olsaydı bir tanesini gölgeye, bir tanesini güneşe veya ikisini de güneşe, bir tanesini kırmızı ışığa, bir tanesini yeşil ışığa koyup fotosentezini ölçmüş olsaydık bu durum deney olabilirdi. 2. Bilimsel süreç becerileri bazen kavram öğretimi ile beraber kullanılabilir. Böyle bir etkinlikte aşağıdaki düşünme becerilerinin hangisi merkezi önemdedir? Karşılaştırma, sınıflama, olgu ve olayları kronolojik sıraya koyma, ezberleme, serbest çağrışım, empatik düşünme. Basit bir soru olmuş bence. Kavram öğretiminde mesela madde, katı, sıvı, gaz, karşılaştırma ve sınıflama yapılır kavram öğretiminde. 3. Araştırma sorgulama yaklaşımı derslerinde kullanmak isteyen bir öğretmenin aşağıdaki kazanımlardan hangisini seçmesi daha uygun olur?
A. Çevre kirliliğinin nedenlerini listeler. Bu bilgi düzeyindedir. Vücut sistemlerini karşılaştırır ve sınıflandırır. Bilgi kavramı olabilir ama araştırma sorgulama yapmaya gerek yok. Bilimsel ilerlemede teknolojinin etkisini açıklar. Bilimsel süreç becerilerini kullanarak çıkarıma ulaşır. Evet. Konu ile kavramlar arasında hiyerarşi kurar. Bu bir kavrama düzeyinde olabilir. Araştırma, sorgulama, bilimsel süreç becerileriyle doğrudan alakalıdır. 4. 3. sınıf fen bilimleri dersinde öğretmen slaytlar ile günlük yaşamda kullanılan maddenin katı, sıvı, gazdan hangisi olduğunu öğrencilere tespit etmelerini istemiştir. Mesela gazoz gösteriyor. Diyor ki bu katı sıvı gazdan hangisidir? Bir silgiyi gösteriyor. Bu katı sıvı gazdan hangisidir? Bir önceki derste öğretmenin maddenin hallerini anlatan öğretmenin yaptığı etkinlik ile hangi beceri geliştirme olasılığı yüksektir? Yani ben gazozun sıvı olduğunu, bir kalemin katı olduğunu bileceğim. Bağımlı bağımsız değişken değil, operasyonel tanımlama değil, hassas ölçüm yapmıyoruz, veri kaydetmiyoruz. Dikkatli gözlem yapmadır. Güzel. Bakın dikkat ederseniz bu basit bir bilimsel süreç becerisinde gözlemle alakalıdır. Evet, burada bırakalım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde sorularımıza devam edeceğiz. Görüşmek üzere.